Biz stadın e, iki katını lojistik destek için ayırdık ve insanlara çağrı yaptık. Özellikle camiamıza. Ama her taraftan gönüllüler buraya koştu geldi. Yardım gönderen kişiler de burada muazzam bir kalabalık oldu. Şimdi bizim e, bu yardımları e, bölgeye ulaştırmamız çok önemliydi. Çünkü çok büyük bir felaket yaşıyoruz. Yani televizyonlara artık bakmak istemiyorum çünkü çok korkunç bir manzara var. Bu büyük felaketin yaralarını sarmak için herkes elinden geleni yapıyor. Ee, ben e, hayatını kaybedenlere önce rahmet diliyorum. Ee, yaralananların da inşallah en çabuk şekilde sağlığına kavuşur. Milletimize geçmiş olsun diyorum. Ama Türk milletinin buradaki özelliklerinden birisi bir beraber olmak, birlikte olmak, tek yumruk olmak hasleti bu surette de tekrar görülmüş oluyor. Bu çok önemli. Hep beraber bütün Türkiye tek yumruk oldu. Bölge insanına yetişmek, ulaşmak için elinden geleni yapıyor. Biz de bu faaliyetler çerçevesinde dediğim gibi deprem sabahında işe koyulduk. Bugün dördüncü günümüz. Yaptığımız faaliyetler açısından en önemlilerden bir tanesi Başkan Vekilim Erden Timur hemen o gece atladı, Hatay'a gitti, ulaştı. Orada bir büyük bir depo tuttuk. Çünkü demin ifade ettim, yani bu yardımın dağıtılması, ihtiyaç sahiplerine ulaşması en önemli faktör. Ee, bunun için orada bir depo tuttuk. Ee, nakliye araçları, çünkü mezraya da ulaşmak lazım. Sadece merkeze değil. Bunun için nakliye araçları orada düzenledik. Ve şu anda e, bu çalışmalara bağlı olarak bugün biraz önce yükleme alanındaydım. Orada kırk altıncı tırı sevk ediyoruz. Devam ediyor, yardımlar gelmeye devam ediyor. Bize lojistik firmalar büyük destek veriyorlar. Özellikle nakil için. Onlara da buradan teşekkür ediyorum destekleri için. Herkes burada. Yani yönetim kurulu üyesinden tut sporcusuna kadar. Yani herkes e, bölgeye azami desteği vermek için elinden geleni yapıyor. Ayrıca şimdi tabii enkaz çalışmalarının mütakip veyahut da bugün de, çünkü orada binalar yerle bir oldu. İnsanların evet günlük ihtiyaçlarının dışında bir de barınma ihtiyacı doğdu. Bu itibarla biz de önce e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla konuştum. Sayın Bakanımla konuştum. E, Dedim, ne yapabiliriz? Onlar e, konteyner kent kurma çabasına, kendisi Antep'teydi. Kendisine dedim ki Galatasaray Kulübü olarak da biz bu konteyner kente de destek vermek istiyoruz. Dedim nasıl yaparsınız diye sorunca dedim valla ilk aşamada bir yüz tane konteyner size sevk edelim. Ee, orada yani en azından acil ihtiyaçları görmek için e, işinize yarar diye söyledim. Kendisi de memnun oldu. Sayın Vali ile e, vali yardım, valinin özel kalemiyle görüştürdü beni. E, kendilerine de bu hazırlığı yaptığımızı söyledim. E, ayrıca bölgede irtibatı kurması için e, merhum başkanımız Mustafa Cengiz'in oğlu Sarper Cengiz de irtibata geçtim. Kendileri Antepli olduğu için bölgeyi iyi tanıyorlar. Camia olarak yani en üst seviyede buna nasıl destek olabilirsek olmanın gayreti içindeyiz. Yani çok acı bir tablo. Yani milletimizin başı sağ olsun. Yani yaralılara da aciz şifa diliyorum.
Başkanım, sizin hep yaptığınız bir birlik beraberlik çağrısı vardı spor dünyası içerisinde.
Evet.
Ezeli rakipleriniz, ebedi dostlarınız ve bugün itibariyle de aslında bu acı olay neticesinde herkes bir birlik halinde. Yardım çağrıları ortak olarak gerçekleşiyor. Sporcular birlikte çağrılar gerçekleştiriyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Valla bu çağrıyı önce camiam için yaptım. Orada da yani büyük bir karşılık bulduğunu düşünüyorum. Yani bir, bir yani bir sevgi ikliminin yaratılması lazım. Birlikteliğin sağlanması lazım. Ee, Galatasaray camiası içinde bu e, tasvip gördü. Ee, ve bu yolda ilerliyoruz. Aslında yani daha önce yani ondan sonra da Türk futbolu için, e, futbolun e, bileşenleri için, futbolun futbola katkı veren, futbolu e, yöneten kişiler için de benzer çağrıyı yaptım. E, bugün de gördük ki evet, e, böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani zaman geliyor artık e, birlikteliğin önemi bir, bir şekilde ortaya çıkıyor. Keşke böyle ortaya çıkmasa. E, keşke bu felaketleri yaşamasak. Hepsinden iyi. Ama bugün e, yani görüyoruz her kulüp, her vatandaş, her kurum, her sivil toplum kuruluşu bu acıyı hafifletmek için, bu acının üstesinden gelmek için e, maksimumda verebileceği şeyleri veriyor, çalışıyor. Bir gönüllülük esası var burada. E, buna bağlı olarak da e, ben e, Türk insanının hasretinde bu var. E, milletimle gurur duyuyorum, e, camiamla gurur duyuyorum. Bugünlerde bir araya gelip e, bu yaraları sarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yani.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Kolay gelsin.
Çok fazla çalışma